Ömer abi bu slime'ı nereden aldı Ege?
Ege, Ege ne yapıyorsun?
Olamaz. Dövme beni. Dövme.
Ege o senin ablan.
Yapma.
Lütfen.
Aa.
Ama onu öpmelisin.
Şimdi seni yakalayacağım. Kaçma.
Ege kaç, Ege kaç, Ege kaç, Ege kaç, Ege kaç, Ege kaç. Ege kaç. <laughs> Evet, şu an Ege'yi ablası yakaladı.
Öldüreceğim seni.
Beren ablası yakaladı. Elif ablası da yakaladı. Ege'yi kaldırdılar. Ege'yi kaldırdılar. Kaan abisi Ege'yi kurtarmak istiyor.
Ege kaçamazsın benden.
Kaan abisi Ege'yi kurtarmak istiyor. Ege, Ege bakalım kurtaracak mı? Kaan abisi iki tanesini de yere serdi neredeyse. Kaan abisine darbeler. Ege, Ege savaşıyor. Ege ve Kaan abisi savaşıyor. Evet Ege. Ege'yi kaptı.
Ege beni dövme.
Ege kurtaracağım seni.
Dövme.
Kaan abisi bir iki tane dayak yedi sanki.
Gel.
Ege çok güzel bir boks maçı. Aa, Ege şaşırdın mı oğlum? <laughs> Ege ne yapıyorsun? Kaan abi senden. Ege, Kaan abi senden. Ege yap.
Ege bombası.
Ege, Ege hafızasını kaybetti sanırım.
Ege bombası yapalım.
Ege şu anda silahını aldı. Ege silahını aldı.
Beni vurma silahla.
Hadi sık.
İnanamıyorum. Mükemmel bir karşılaşma. Aa, Ege ne oldu?
Çak. Çak.
Ambulans gelsin, ambulans gelsin, ambulans gelsin. Ayağa kalktılar. İnanamıyorum. Güçlü silah alan kazanacak. Evet. Evet. Aa.
Geber.
İnanamıyorum. Nasıl bir oyun bu? Nasıl? Nasıl bir sahne?
Ver kafalarını
Kalkanını aldı Beren. Elif, Elif savunmasız bir şekilde orada duruyor. Elif de kalkanını aldı, yastığı aldı. Yastık attı. Ege savaşıyor. Yumruklarını çıkardı Ege. Artık yumruklarıyla savaşıyor.
Ege silahla vur. Vur onları.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Mükemmel bir karşılaşma izliyoruz sevgili seyirciler. Mükemmel. Harika bir karşılaşma.
Ege kaç.
Kaan hepsini devirdi. Buldozer gibi <laughs> yetişti, hepsini devirdi. Ege, Ege, Ege de... Aa, Elif kaptı. Elif Ege'yi kaptı, kaçırıyor. Hayır, Beren kaptı. Beren kaçıracak Ege'yi. <laughs> Ege kaçmak istemiyor. <laughs> Ege savaşıyor, direniyor. Diren oğlum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Neler oluyor? Yok böyle bir şey. Neler oluyor? Neler oluyor? Ege'yi kaçırdı Elif. Elif kaçırdı. Beren de arkasından koşuyor. Evet. Kaan da gidiyor onların peşinden. Bakalım ne olacak?
Yap yap yap
İnanamıyorum.
Vur
yap.
Ege nerede?
Ege vur.
Ege'yi göremiyoruz. Evet, Ege orada. Ege silahına sarıldı yine. Aa.
Başardım. Ee, baba.
Kazandık.
Yes!
Kazandık.
Zafer pozu verin. Zafer pozu verin.
Wow. Ben Ege'yi sattım.
Zafer pozu verin.
Wow.
Zafer pozu verin.
Yap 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 yap.
Zafer pozu.
Kazanan Ege.
Kazanan Ege.
Zafer pozu.
Yere yapmayacağım.
Woohoo!
Ege.